Tavşanlı ilçesi Ömerbey Mahallesi'nde inşaat çalışmaları devam eden dokuz yüz seksen bir TOKİ konutlarıyla yine aynı alanda yapılacak olan üç yüz otuz üç adet konutun bulunduğu yerde imar uygulama çalışmaları yürütülüyor. Konuyla ilgili Belediye Başkanı Mustafa Güler, söz konusu alandaki uygulama imar planında yol ve altyapı bağlantılarını sağlanacağı güzergahta yer alan taşınmazların sahipleriyle bir araya geldi. Güler, yapılacak çalışmalarla taşınmaz sahiplerine bilgiler verirken çalışmaların bir an önce yürütülmesi için kendilerinden muvaffakat talep etti. Muvafakatlar imzalanarak başkana teslim edildi.